Herkese merhaba. Bugün yapısal programlamaya giriş dersi dönem projesi olarak genetik algoritmayı anlatacağım. Öncelikle algoritmanın ne olduğundan bahsederek başlayalım. Genetik algoritmalar doğada gözlemlenen evrimsel mekanizmalara benzer bir işleyişe sahip. Hatta onun kopyalanmış durumu diyebiliriz. Burada çok boyutlu bir uzayımız var ve bu uzayda belli bir maliyet fonksiyonuna göre en iyi çözümü aramaya çalışıyoruz. Problem üzerinden modelleyeceğiz algoritmamızı. Problemimizde bir kargo uçağımız bulunuyor ve bu kargo uçağı için haritada belirlenen noktaları, n adet noktayı yalnızca bir kez ziyaret edecek şekilde en kısa rota oluşturulmak isteniyor. Problemin zorluğuna şu şekilde değinelim. N eşittir 30 için 30 faktöriyellik bir olasılık havuzumuz var. Bu olasılık havuzundaki her bir değer için, her bir rota için bir mesafe değeri hesaplanması gerekiyor ve bu mesafe değerlerinin bir dizide toplanması gerekiyor. Dizinin toplam uzunluğu 30 faktöriyel. Sonrasında bu dizide lineer bir arama gerçekleştirilmeli ve en kısa mesafeye sahip olan eleman bulunup onun rotası yazdırılması gerekiyor. Bu bellek ve zaman açısından oldukça maliyetli bir çözüm yolu. Bu nedenle genetik algoritmayı kullanacağız. Örneğin Wikipedia kaynağına göre n eşittir 200 için yıllar alan bir zamandan bahsediyoruz. Modelleme şu şekilde gerçekleşecek. Burada gördüğümüz noktalar bulunuyor. Burada ise genetik algoritmadaki kromozomlar yer alıyor. Her bir kromozom bir rotayı ifade ediyor. Örneğin birinci kromozomdaki rota D noktasında başlayıp C noktasında bitmiş. İkinci kromozomdaki rota ise A noktasında başlayıp D noktasında bitmiş. Algoritmanın akış şemasına geçelim. Akış şemasında başlangıç popülasyonu oluşturacağız. Bu başlangıç popülasyonunda K adet birey bulunacak ve bu bireyler rastgele oluşturulacak. Seçim aşamasında bu K adet bireyden en iyi A tane bireyi seçeceğiz ve diğerlerini öldüreceğiz. Bu en iyi seçimi mesafe değerlerine göre olacak. Daha sonrasında çaprazlama aşamasında bu A adet bireyi çaprazlayıp A bölü 2 adet yeni çocuk bireyler elde edeceğiz. Ve bu çocuk bireyleri mutasyon aşamasına göndereceğiz. Bu çocuk bireyler mutasyon aşamasında mutasyona uğrayıp kromozom havuzuna katılacaklar. Ve bu döngü tekrarlanacak nesil sayısı kadar. Sonrasında nesil sayısına ulaştığımızdaysa döngüden çıkıp popülasyondaki en az mesafe değerine sahip olan kromozomu yazdıracağız. Problemin C olarak kodlanması şu şekilde. İlk başta uygulamamıza değerlerimizi gireceğiz. Örneğin buradaki örnekte 10 adet nokta için rota hesaplanacak. Başlangıç popülasyon büyüklüğümüz 8 adet birey. Bunlardan en iyi 6 tanesini seçeceğiz ve 10 nesil boyunca problemimiz ilerleyecek. İlk başta kodumuz random ata kromozomları oluşturuyor ve bunlar bir matriste 3'er satırlık şekilde bulunuyorlar. Kromozomun yapısı burada gördüğünüz şekilde ikinci satırlar X, üçüncü satırlar Y koordinatını temsil ediyor ve rotanın toplam uzunluğu hesaplanmış şekilde rotanın sonunda bulunuyor. Buradaki uzunluğun hesaplanma yöntemi ise iki noktası arası uzaklık formülünden geliyor.
Yani buradaki kromozom genel olarak buradaki rotayı temsil ediyor ve bu rotanın uzunluğu totalde 57'ymiş. Daha sonrasında ebeveyn bireylerin seçilmesi aşamasına geliyoruz. Burada ben sabit durum yöntemini kullandım. Sabit durum yönteminde minimum mesafelerine sahip olan bireyler seçiliyor. Burada gördüğünüz gibi 1 ile işaretlenmiş bireylerimiz var. Bunlar minimum değerlere sahip olan bireyler. Bunları kromozomun üst kısmında diziyoruz ve alt kısımda çocuk bireyler için sıfırlardan oluşan bir alan yaratıyoruz. Daha sonra da çocuk üretimine geçiyoruz. Çocuk üretiminde tek noktalı çaprazlamayı kullandım. Burada ebeveyn birimiz ve ebeveyn ikimiz var. Gördüğünüz gibi ebeveyn kromozomlar matrisin üst tarafında, çocuk kromozomlarsa oluşmuş şekilde matrisin alt kısmında bulunuyorlar. Ebeveyn 1'den ilk yarıyı alıyoruz ve çocuk kromozoma ekliyoruz. Ebeveyn 2'den ise ikinci yarıyı alıp çocuk kromozoma ekleyeceğiz. Fakat buradaki problem şu ki 9'a 2 noktasını alırsak çocuk kromozomda 9'a 2 noktası bulunuyor ve bir uçak bir noktaya iki kez gitmiş olacak. Bu nedenle 9'a 2 noktasını çocuk kromozomda var mı diye kontrol etmemiz gerekiyor. Kontrol ediyoruz. 9'a 2 noktası bulunduğu için 9'a 2'yi almayıp 9'a 9'a geçiyoruz. Olmadığından dolayı alıyoruz. 10'a 8'i alıyoruz. 4'e 1'i almayıp 1'e 3'ü alıyoruz. Daha sonrasında ebeveyn 2'nin en başına gelip buradan itibaren denemeye başlıyoruz. 1'e 10 noktası olmadığından dolayı çocukta onu da alıp 6'ya 6'yı alıp çocuk kromozomunu tamamlıyoruz. Daha sonrasında oluşan çocuklar mutasyon aşamasına yönlendiriliyor. Mutasyon oranını %10 olarak belirledim. Burada %10 demek bütün kromozomdaki bir tane genin değiştirilmesi demek. Çünkü burada 10 nokta vermiştik. Çocuk kromozomda rastgele 2 nokta seçiyoruz ve bu noktaların yer değiştirmesini sağlıyoruz. Örneğin burada ikinci sıradaki 6'ya 6 noktası 10. sıraya kaymış durumda. Veri kaybı olmaması açısındansa 4'e 1 noktası ikinci noktaya gelmiş durumda. Mutasyon neden gerekli ona değinelim. Bizim başlangıç popülasyona göre bir arama havuzumuz oluşuyor. Örneğin buradaki arama uzayında en iyi değer buradaki tepe noktası olarak görülüyor. Eğer mutasyon olmazsa buradaki değere kadar ulaşabiliriz. Fakat mutasyon olması durumunda arama uzayımız bu şekilde genişleyerek buradaki noktaları da bulmamızı sağlıyor. Bu nedenle mutasyon gerekli bir şey. Sonuç olarak bizim algoritmamız 10 nesil ilerlemiş ve buradaki değeri bulmuş durumda. Burada 44 değerini bulmuş. Algoritmanın karmaşıklık analizi şu şekilde. Algoritma birçok parametreden oluştuğu için karmaşıklık analizimizi şu şekilde gerçekleştirdim. Şimdi kodumuza geçelim. Kodumuzda mesafe hesaplama fonksiyonu, random ata kromozom oluşturma fonksiyonu şeklinde fonksiyonlarımız mevcut. Burada kodumuz bulunuyor. Birçok yorum satırı var. Kodu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Burada gömülü şekilde noktalarımız da var. Şimdi çalıştıralım. İlk başta analiz modumuzu çalıştıralım. İki farklı analiz modu koydum programa. Birinci analiz modunu çalıştırıyorum.
Şimdi burada analizi şu şekilde gerçekleştirdi. Nesil sayısına göre zaman karmaşıklığı analizi yapıyoruz. Değerlerimiz başlangıç popülasyonu 800, kullanacak ata birey sayısı 40, kullanılan nokta sayısı 30, az önce yazılımda gösterilmişti. Nesil sayısı 500, 1000 ve 1500 olarak artacak. Nesil sayımız 500 iken başlangıç popülasyonda 2837 değeri varmış. İşlemler sonucunda oluşan popülasyonda 1829'a kadar iyileştirme gerçekleştirmişiz ve 1.319 saniye sürmüş. Nesil sayısı 1000 iken 2777'den 1700'e düşmüşüz. Nesil sayısı 1500 iken 2712'den 1636'ya kadar düşüş gerçekleştirmişiz. Buradaki analizimizi şu şekilde görselleştirebiliriz. Buradaki nesil sayımız lineer olarak artarken süremiz de yaklaşık olarak lineer bir artış gösteriyor. Hemen grafik açacaksak raporumda yer alan verilere göre grafiğimiz şu şekilde doğrusal bir fonksiyon davranışını gösteriyor. Test verileri içinse bu şekilde. Burada ise nesil sayısı bulunan en kısa yol arasında bir bağıntıdan bahsetmek istiyorum. Burada nesil sayımız arttıkça bizim bulunan en kısa yolumuz azalmaya devam ediyor ve bu şekilde bir fonksiyon davranışı gösteriyor. Şimdi yazılımımızı çalıştıralım ve bütün değerleri kendimiz girelim. 10 adet nokta için rota hesaplansın. Başlangıç popülasyon büyüklüğümüz 500 olsun. 40 adet ata bireyimiz olsun. Ve 500 nesil ilerleme sağlayalım. Noktaları rastgele giriyorum. Şimdi burada başlangıç popülasyonu oluşturup en iyi mesafeyi 248 olarak buldu. Ve bütün iterasyonları tamamladıktan sonra bu 248'i 167'ye kadar düşürdü ve gideceğimiz rotayı bu şekilde belirledi. Proje dosyasını, kaynak kodları ve sunumu GitHub'ta paylaştım. Açıklamadan GitHub'a erişebilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.